Kutunun kapısı kapanmıyor değil mi? Evet.
Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Age of War oynayacağız ve de çadırdayız.
Biraz daha sıkıntı anlaştık mı? Ben
Kum çadırında. Çınarımız var, Eyüp'ümüz var. Normal oynuyoruz gençler. Çünkü ya zor oynasak ölüyoruz. Şey oynasak ölüyoruz. Ve de gençler bugün sizlerle ilk çağ ve son çağ, bu adam çağını ilerletecek, biz ilerlemeyeceğiz gençler.
evet.
Ve de sonunda tüm çağı atlayacağız ve adamı yıkacağız gençler.
Ben de ben dışarıya bak.
Ama adamı yıkmak da zor ya. Şu bir adam yollasın da biraz. Ateş. Şöyle var. Hadi bir tane daha düş. Şundan alacağız gençler. Vak vak var ya, çok hızlı sıkıyor. Vak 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 vak. Biraz ses açık değil. Vak vak edecek gençler bu, vak vak. Gençler ben burada susuyorum, siz videoyu izleyin. Hadi baş baş.
Evet, kimse yedi ve on sekiz sekiz
Neredesiniz? Ben yanımda yoktur lan. Gelin tamam mı? Siz de izleyin, beni dinlemeyin hep.
Olmaz mı?
Lan yandım. Eyüp kapıyı açın. Çadırda yandım. Çadırın kapısını açın.
Açamam. Açamam.
Yanıyorum. Aç lan.
Açamam. Açamam.
Niye?
Bir dakika istiyorum.
Lan Eyüp pişti ya. Eyüp pişti.
Hırsızlar geldi, hırsızlar.
Ne hırsızı Çınar ya. Anam. Kulağım.
Çay yaptınız mı komşu?
Kimler?
Yok yok. Bak. Açayım kapıyı. Ya çayı nasıl yapacağız? Çakmağımız yok, bir şeyimiz yok. Allah be.
Çaydanlığımız da yok.
Çayımız yok.
Çaydanlığımız yok. Çay getirin, çaydanlık getirin yapak. Çakmak getirin yapak. Allah Allah. Hadi bize çay. Keşke onları getirseydik. He?
Aç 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 kapıyı.
Ha.
Lan Eyüp kapıyı aç.
Ben bu gerçek yemekleri koyun abi. Bekle Çınar. Tamam açayım abi.
Gençler ben bu arada sohbet ediyorum.
Hmm.
İlk çağ versus son çağ. Kim kazanacak oğlum? Siz mi ben mi?
Abi şimdi kağıtta diye bir ıı, nokta geldi mi?
Daha gelmedi.
Adama. Ama bu sesle saat yapıyor demiş.
Adam adam çağı atladı ki.
O yıldız geldi mi yıldız?
Daha gelmedi.
Demiş öyleydi.
Bu ne piştim lan?
Sonra ya da yıkıyor.
Açtım.
Yok yok ben yapmadım. Yok yok ben yapmadım ya. Ama bunu da yap.
Çağı atla diyor ama çağı atlamayacağım ya.
Aslında
İnşallah kendi kendine çağ atlamaz. Gençler daha ilk defa deneyiş. Atlama lan.
bu kadın mı? Şey ya. Allah.
İşte aslında çağ atlayabiliyorum ama çağ atlamayacağım. Gençler size son çağın adamı, ilk adamı ve ilk çağın ilk adamını göstereyim mi? <laughs> Sıfalı versus canavar kılıçlı.
Öyle gibi.
Teknoloji çağı. Bundan iki çağ sonra tek bizim çağımız var gençler.
Yandık yandık. Hasta gibi yandık. Yandık yandık. Yandık gibi yandık. Abi kalenin bir üst daha yapsam.
Tam da üç bin lira gerek bak.
Hmm.
Lan taş var.
Aba bok. Ulan zor yıkıldı. Çınar öldüm. Üstümden çık Çınar. Çınar ölüyorum.
Ben de nasıl bakacağım ne?
Bak şimdi bak. Bak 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 bak. Bir durun. Bak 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 bak. Ay. İki yüz lira.
Hı. Ne yapayım? Ben bunu kaybettim. Ama bunu yapamıyorum. Bunu yapamıyorum.
Adam yeni çağa geçti, biz daha ilk çağdayız. Gençler bu çağ son top çağı. Ben bu çağı ama çok seviyorum ya. <laughs> Geliyorlar geçti.
Gel Çınar dışarı çık.
Dünya var bir şey Çınar ya.
Gençler çağ atlayayım mı, yorumlara yazın. At, atlayayım mı lan?
Hasan
Atlayayım mı? Atlayayım mı lan? Atlayayım mı? Hadi sizin için atlayayım mı? Yok lan hadi. Bir, bunu bir videodan sonra gençler çağ atlayacağım, adamı yıkacağım. Ama çok
Hatta bunu giymemişsin.
abinin terliğini giy abinin.
Oh.
çok vaklıyorlar ya bunlar da.
Yanlış giyiyorsun Çınar.
Bu, bu, bu boyda olacak. O bu, bu boyda olacak.
İşte adam son çağa gelince ben son çağa, son çağa kadar çıkaracağım.
Bu aya. Bu boyda olacak. Ben şimdi kaçmazdı. Değil mi? Bu boyda olacak. Ama olmadı.
Lan bunlar ölmüyor ya.
Abi o zaman bir kat daha çıkar.
Tamam çıkacağım, yedi bin beş yüz lira olsun.
On bir olduk mu? Bir kata çıkarsa elli mi? Otuz.
Gençler can yükseltmemiz gerekiyor. Kar doksan sekizler çok gıcık ya.
Lan bu adama para nereden geliyor? Şunu iyi taktır. Şu bir kaptırıyor mu? Hadi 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 hadi. Düşmedi. Vaklayın gençler. Vaklayın çocuklar. Vaklayın çocuğum. Vaklayın. Ananızı ya. Lan bir vaklayamadınız ya. Kaybettim. Zararınızı satayım size. Gençler videomuz olmadı. Gençler üçüncü ele kadar gelebildim ya. Ama bana ne saymam ananı satayım. Isırma sizi. What? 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 Adam değil.
Çınar hadi bunu.
Gençler video burada sona eriyor. Gençler videoyu like atmayı unutmayın. Üçüncü levele kadar geldim ha. <laughs> Üçüncü levele kadar geldim.
Ben ben istiyorum.
Lan ne güzel söz vermiştim ama ya. Gençler görüşürüz. Bir sonraki videoda. Bay bay.